Arkadaşlar, Minecraft oynayanlara diyorum. Bu cidden paralı olmadan hemencik alın isterseniz. Şu an evet, gördüğünüz gibi herkesin almaya çalıştığı şeyi aldım. Gördüğünüz gibi yani cidden aldım. Ve arkadaşlar bu eşyalar ücretsiz. Evet, gördüğünüz gibi göstereyim. Şu paketi aldığınızda böyle aşağı doğru inin. Birazcık daha aşağı doğru. Birazcık çok aşağılarda. O yüzden ha işte burada. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten görüyorsunuz. Ben de ilk başta çok şaşırdım. Cidden bıraktıklarına inanamıyorum. Ücretsiz. Ama üzüldüğüm tek bir şey var. Yatak yok. Yatak yok. Bari yatak koysalardı çok güzel olurdu diyordum kendi kendime. Ama sanırım yatak yapmadılar. Yatak hala göremiyorum zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Size şimdi nasıl aldığımı göstereyim. Ben tabii ki Minecraft'ı direkt tamamen paralı yüklemedim. Böyle şeyden yükledim. Bir tane bir yerden hani Minecraft beta indir falan filan yazınca oradan bir şeyler çıkıyor ya. İşte oradan indirdim. Ve arkadaşlar şuraya basın. Az önce bastığım yer. Sonra da buradan en aşağı yapın. Ve bilmeyenler varsa öğrenmiş oldunuz böyle bir şey olduğunu. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Bir de karakter istiyorsanız böyle tatlı, size bir tane paralı gibi gözüken bir tane bir şey göstereceğim. Heh, şu yaz hediyesi. Bakın, çok tatlı. Bu bende var. Ben bunu almıştım. Yani bunu ücretsiz yapmışlar. Yani çok iyi. Ücretsiz yapmışları bence çok iyi. Bir de şimdi size göstereceğim şeyi göstereyim.
Lan onu geçtik mi? Geçtik galiba. Evet, geçmiş. Şimdi size o nasıl aldığımı göstereceğim. Birazcık çok hızlı ilerleyince göremiyorsunuz. O yüzden birazcık dikkatli dikkatli bakın ki alabilirsiniz. Heh, burada. Evet arkadaşlar. Burada böyle çok güzel yapabiliyorsunuz.
Acıkmadın mı anneciğim?
Acıkmamıştım. Ay, ay, ay neyse. <laughs> İşte böyle güzel şeyler var. Böyle şeyler var. Bence çok güzel. Siz de hemencik hemencik paralıya geçmeden alın. Bir de şunlar da var tabii. Bunlar. Bunları da alabilirsiniz. Ama şunu alaka ben anlayamadım. Evet, görüşürüz.